üç oyundur karşıyı görmeden alıyorum. Karşıyı görmek nasip olmadı yani.
Oynuyor musun abi Ambessa?
Oynuyorum, alırım. Sen oynuyor musun jungle, yok öylesine mi aldın?
Oynuyorum oynuyorum.
Darius oluyor. Darius jungle herhalde.
İkisi de olabilir bence. Bir bakalım.
Aynen, bir iki tane daha alsınlar. Masa üstündeki image'i açar mısın? Bu mu? Chris Bumstead. Ne? Ambessa Go mu?
Abi Ambessa'yı sen alabiliyor musun?
Yoksa
İyi bir...
alırım kanka, ne istiyorsun sen söyle.
Bana Zyra göster abi.
Zyra olmayabilir çağrıda. Zyra yok.
Lee Sin'in Viego var mı?
Viego da yok.
Viego olur.
Viego var, Lee Sin var kanka, başka?
Ee, Viego olur ya. Abi öyle bir draftlar oynuyoruz ki başka çar kurtarmıyor.
Şu an bizimki draft bok kokuyor.
Evet.
Adamlarınki de pek iyi durmuyor. Viego'yu sen mi oynayacaksın babak? Aynen ben oynayacağım. Yeni meta. Syndra'yı koydu baba. Bot işim ya şu. Uğur Bessa. Volibear tapmış. Bir de ne s*** ha. Ama Ambessa'nın makarası da her şeye karşı gidiyor ya. Evet gördüm U F O'nun private kapak videosu. Güzel şarkıydı bence.
Abi bu maç sana bir build söyleyeceğim, onu denesene.
Tamam tamam kanka.
İlk bunu alıyorsun, sonra şunu. Üçüncü de Serilda.
Tamam. Birileri mi var burada? Bu lavuk neyine güveniyor? Oynayabiliyor muyuz? Yok.
Bunu oynayamayız ya bence.
Darius Volibear, baksana adamların çarlara.
Sylas, Ezreal'ın gelmesi lazım.
Sylas şuradan geliyor lan, bakalım. Okey, flash flash'tır yani. Hını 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 hı.
Adam burada.
Yürüyorum, ben de yürüyorum.
Bunu keseriz ya sanki.
Geçeceğiz de koyduğum çocuğun tipine bak ya. Öyle. Yardım edebilirim ha sana şey Blue'ya falan.
E, yok yok gerek yok abi.
Oğlum harekete bak. X P'yi kaçırdım. Sen benim lane'im adama pushladı kanka. Adamın ki...
O biz kill aldıktan sonra bizim minyonlar daha fazla vuruyor abi, o yüzden. İhtimalle.
Kim böyle oyunu ya. Mobil oyun. X'le. Ama daha önce mi iki öldüm sanki? Yok. Bu çocuğusun ha Volibear.
Ona bakarım bu arada.
Geliyorum abi.
Gel gel öldü ya bu. Lavuk şaşırmış.
Flash'ı var.
Bunda peksimet var. Güzel.
Helal. Tutuyorum.
Oo. Yakında. <coughs> Bu videoyu unutmuyorum, yapacağım o build'i.
Adam insan gibi oynamıyor ya. Geliyorum.
Ben, ben flash'ı var ha.
Hı, kestim ya.
Helal. Darius bu şeyde bir rate'inde. Teleport attım lan.
Kötü duruyor ya.
Yo, ben gideceğim.
Q'su yok.
Bence sağlalım.
Tamamen.
Ben durabilirim.
Sen mi keşleyeceksin?
Aha, ben onu durayım burada.
Okey. Bir flash W bakıyorum abi. Krabları oynarız.
Blue flash attı. Hala lan. Ben top wave almadan gelmeyeceğim. Ona göre kanka.
Tamam.
Bakıyorum bir gözüm sende.
Aldım gibi ya. Adam direktedir.
Bu Executioner almam lazım ya. Bu adamı yenmek istiyorsam da. Item yavaşlayacak alırsam.
Helal.
Mala. Delirdi. Adam ölünce hep wave'leri falan aldığı için biz. Hadi lan. Bravo oğlum. Ultisi de yoktu o salağın aslında, hemen ölür ha.
Bakıyorum abi. Güzel.
Ha vallahi ben hiç gelmek istemiyorum ona.
Öyle öyle.
Darius bende.
Mı gelirim?
Bir şey yok ya burada.
Okey.
Burayı pushla abi.
Büyümüş o adam.
Base'den geleceğim abi top'a.
Okey.
Darius gelir.
Adam sıfır altı yeniyor yine benim. Nice char.
Bakıyorum Darius'a.
Bak bak Darius Darius kanka.
Helal.
Bravo oğlum.
Grab'ları oynayalım abi.
Okey.
Raid atarsa bakarım yine de.
Yok yok. Bakacak da bu dog.
Adam wave'i contestleyecek ya. Bir ultisini alalım.
Evet yüzde yüz. Ben şöyle korkuyormuş rolü yaptım.
Geliyorum.
Yok ya. Çok hızlı kanka, baksana eşyalara.
Base T P Base T P atarsan oynarız.
Tamam.
E, direkt mi oynayacaksın? O da olur.
Direkt oynayalım bence ya.
Olur olur.
Sylas falan da geldi ya.
Hı. Abi Base T P'den sonra ben top tower oynamak istiyorum.
Ben bastım. Okey. Valla atmaya da bilirim yine. Ben atmayacağım base ya.
Abi dakika on iki cannon wave. Dakika on ikide base T P atarsan oynayalım.
Okey. Bakıyor bana.
Geliyorum. Her şey var değil mi?
Her şey var.
Alacağım ultisini. Alamadım. Kalamaz burada ya. Kalırsa dive'lık. Kill'lerin ne zaman abi?
Geldi. Sayı W beş, W beş kanka. Tamam bekleyelim, kite'layalım.
E, çıkıyorum.
Manası yok bence. Aa.
E, W dört, W dört.
Ben kite'layayım, ben kite'layayım, ben kite.
Tamam. Tamam. Evet.
Yaşlı parmaklarım flash atmama izin vermedi.
Bunu kestim mi ya ben?
Peki. Hadi lan, hadi lan Dodo, Dodo. Haydi, haydi, haydi. Helal oğluma, aferin. O gelen aptal volibear kanka.
Bunu, bunun flash'ı var.
Ultisi yok. Ben bota teleport atmak istiyorum kanka.
Oh.
Drake'i vermeyeceğim.
Tamamdır abi.
Tamam Drake'i de aldık.
Ben bunu da keserim.
Peki.
Voleyi de kestim.
Uuu. Hadi be N T.
Bu kadar benden kanka. Abarttın sen. Oh, onu da öldürdük.
Darius tapa gelir mi?
Vallahi gelir burada ne kampı var ne Drake var.
Tamam.
Daha demin bot da çok fena bir ekstra yaptı abim. İzleseydin abi bir önceki oyunları sen mi oynadın derdin yani.
Helal. <laughs>
İkinci item Serylda değil mi kanka?
Evet. E, ikinci item Edge of Night abi.
Siktir. Facia orası.
Oynarım ya.
Çok iyi lan. Ah be.
Aa.
Q B poplasa.
O adamın flash'ı yok abi.
Tamam. Top turret'ı alsaydık ya. Gerçi adamlar botu almış.
Sonraki wave cannon abi. Dive diyebiliriz.
Okey. Full bir gelir. Bırakacak ya kuleyi.
bir iki oynayalım.
Casio öldü. Okey.
Cannon wave'imiz var.
Sylas da burada. Bundan base attı. Can da burada.
Bizim adam intiyor ya. Gitme abi hiç.
Boş ya o. Kuleyi alalım. Kai'Sa da geldi. Muhtemelen.
Ulti atarsan oynarım abi birine.
Okey. Ben yok ya. Hiç atasım yok.
Çıkabiliriz.
Şimdi iyi para da var.
Abi sen bota geç bence. Cassio topa geçsin.
Okey.
Abi bu Rift'i fightlayalım ya senin T P'inle.
Olur. Olur kanka. Bir wave'da.
Cassio'ya deneyecekler. O adam cancel atarsa sana çok kötü ama abi.
Ben bununla dövüşüyorum ya. Döveceğim bunu.
Tamam.
Öldüreceğim.
Ultin yoksa hiç atma abi T P.
Ultim yok. Turret'ı alabilirim.
Olur olur. Güzel duruyor.
Bravo. Bravo oğlum. Güzel. Adamların bot lane'i bana mı geldi? Bence bana gelmedi ya.
Ee, sana geliyor olabilir.
Tamam çıktım.
Top'a gitmediler.
Yo, canla taptaymış zaten. Aslında Serylda'n önce bir tane Serpent Fang sıkışmaz mı ya bu build'e? Yok ya.
Abi olur da karşıda yok yani.
Seryla'yı alalım.
Çok.
O kadar da büyük shield yok. Adamlar yapıyor Drake'i.
Bunu salıp mid'e rift atacağım ya.
Verdik. Okey okey. Hadi.
Bu fight çok kötü.
Şu şeylerini bozalım ama ya.
Abi şuradan gelecekler bak, yukarıdan gelecekler.
Aynen geldiler.
E, ulti mi baktın?
Bakıyorum.
Ee, kötü duruyor.
Yok ya yok. Bir de tek yerim orada tattığını.
Kötü kötü. Evet. Voli top'ta gösteriyor.
Oğlum gittim.
Burayı fightlayalım abi ya. Bence gitme top'a.
Tamam yürüyorum. Stasyonun da yaklaşması lazım.
İntliyorlar bak burada. E, EQ'su yok Syndra'nın.
Bakıyorum.
Ve ben öleyim ya, ben öleyim.
Yok.
Ama saçma burayı fightlamamaları.
Devamı oyun.
O adam biraz hızlı abi.
Ya Cassio falan yürüseydi başta bence fight yapardık da adam hiç oralı bile olmadı ki.
Evet.
Hmm. Adam şunu da alacak bir utanmasa. Öldürdü mü lan herif beni? sıfır dokuz adam öldürüyor kanka beni ya. Delireceğim arayayım valla. Çok salak bir karakter. Öldüreyim ben böyle karakteri. Aha. Kötü flash attı.
Öldü ya. Buna başladık bence.
Blue bir gelmeyecek, ultisi falan da yok.
Ezreal yolda ölmezse.
Öldü Ezreal yolda ama. Adamların içine al. Sanki bitirirsiniz ya.
Bence de bitiririz de elli elli olacak.
Ama gülleri nasıl alacağız?
Ah.
Alabiliyor musunuz mu gülleri? Attım teleport ya. Attım, oynayalım.
Bakıyorum Kai'Sa'ya. Güzel.
Güllerin de çoğunu aldık.
altı grab var. Flash yok adamın.
Ultim bana gördüğüm gibi atacağım aynen.
Tutturdun abi ultiyi.
Bakarsa. Kai'Sa'nın flash'ı mı yok?
Ee, bilmiyorum. Onun. Syndra'nın flash'ı yok.
İyi oğlum, bir wave daha pushla.
Oraya Volibear gelecek gibi.
Keşke biri baksa onu orada. Ben mi baktım ya şuradan?
Bakıyorum.
Oh be. Kimse öldü herhalde. Yok. Tamam, flash'ı yok. Adamı yanlışlıkla ultiyle predikliyordum, gördün mü? <laughs>
Gördüm. <laughs>
Yanlışlıkla iyi ulti attım. Cassio bayıldı.
Burayı oynarız ya.
Flash'ı yoktu. Bravo.
Bu adam alamaz. Bunu chase'leyelim ya.
Yani Nezil uzaktayız ama. Yavaş.
Öyle gibiyim.
Öldü mü? İyi. Fena değil.
İyi evet.
Drake'i alamaz mıyız? Ne oldu? İyice bıraktım farm yapmaya. Cassio teleportu falan var ya. Atsın alalım şunu.
Syndra bota attı T P'yi.
Cassio atmayacağım mı ya?
Janna'nın flash'ı yok abi. İkisinin de flash'ı yok. İyi duruyor.
Güzel bura, bura güzel, bura güzel.
Hadi be. O herhalde öldü, ben base attım. Yürüyorum.
Bu adam hayvan ya harbi.
Dayan lan biraz daha.
İyiyim. Flash yoktu.
Bu çocuğuna bakar mısın ya? Cassio yine öldü side lane'de babacım.
Keser belki.
Yok ya, imkansız. Q'yu kaçırdı.
Nash alabilirler.
Tamam Oğuz. <laughs> Neşe ben aldırtmam kanka, rahat ol sen. Diğer itemle alacağız. Dodo şey mi, Eclipse mi? Herhalde Eclipse'ti.
Eclipse kötü. Lethality item'ı var mı başka? Abi diğer item'ı çok bilmiyorum. Şey olabilir ama.
Adamlar yakacak baronu.
Ee, ne olur?
Böyle bir teleport attı da. Ezgi sen falan neredesin kanka?
Bunu Syndra'ya bakılabilir abi. Ben çalmayı deneyeceğim abi.
Ben flashlayacağım ya.
Range var mı?
Öyle mi diyorsun? Peki.
Çalamadım ya.
Açık.
Fight'a bakabiliriz belki.
Ben öleceğim.
Burayı fightlar mıyız?
Zor bence.
Fightlarız gibi.
Yani Kai'Sa falan da yarı can yedi ama.
Ezreal vurmuyor ya bizde.
Hı. Da belli ama adamların sanki hani oraya gideceği. Bizim adamlar piyasada yok. Ezreal Red öldürüyor. Manası yok gibi lan. Bir Q'luk manası var, onu da gitti yedi ama.
Yakın yani iş çalardım. Yenmiyoruz ya.
Güzel bayıldı.
İyi duruyor şu an.
Hadi lan Ezreal. Bravo. Golü bir oyunu bitirecek.
Ee, base atman lazım ama aynen.
Atacağım. Daha bit, bit, birinizin daha atması lazım. Ha tam bıraktı adam.
Build iyi mi abi, ne diyorsun?
Oğlum bayağı vuruyor lan. Assassin Ambessa. Herkes böyle mi oynuyor? Yoksa şey mi? Durumsal mı?
Durumsal. Electrocute da çok daha iyi oluyor. Drake'e oynadık gibi. Ha, yavaş oynamak lazım.
Ha. Kai'Sa da aslında yeni doluyor da senin sen lazımsın.
Adamlar bitirecek.
Ben şöyle şuradan bakacağım ya. Syndra'ya falan.
Aynen fight oynayalım ya. İyi duruyor. Ulti angle'ı.
Helal.
Ha, daha öldürecekler.
Abi Eclipse'den çok daha fazla vurmuyor mu ya?
Bence vuruyor. Drake'i vermeseydik ya.
Bu bitmez oyun.
Bence ama Eclipse de alınır kesin bu build'le. Yani üçüncü, dördüncü.
Olabilir.
Alacağım şimdi ben. Volibear'ı mı öldürdük ya?
Kuleye mi vurduk?
Kule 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 kule.
Kuleye vurduk ya.
Ezreal falan da yok. Bunu alalım, gidelim bence. Ben benim üstümde üç K para var. Ben öldüm. Mü?
O, i- i- oynarız oynarız.
Hadi be. Ölsün o.
Kestim ben.
Güzel güzel güzel. Volibear'a bakabilir miyim çocuğa?
Güzel restim var. Baktım baktım.
Tamam tamam.
Bak,
Aa, Kai'Sa flash, bariyer falan her şeyi attı. Bence gayet iyi. Ben hiçbir şey atmadım.
Ezreal ölecek ya burada.
otuz saniye T P.
O bunun devamı çok kötü ya.
Abi bura çok kötü. Darius hıp hızlı geliyor kanka. Bence çıkın ya. Cassio öldü zaten.
Burada
Yok işte kanka, anlamıyorsun ki ya. Ne anlamıyorsun yani.
ölmemem lazım.
on saniye doğuyor.
Bitirirler mi?
Ben belki T P attım, denedim.
Yok yok abi. T P atarsan bitirirler bence. Kai'Sa doğuyor.
Hadi deneyelim bakalım.
Bitmez ya. Bu voleye bir ulti mi baktın abi? Çıkıyorum ben.
Syndra'dayım. Tamam. İyi ya, tuttuk.
Nash alırız bu arada. Senin T P'in var.
Aynen.
Syndra T P'si yok.
Syndra'da yok. Volibear'da da olmayabilir hatta. Weekend bence de yaparsanız bayağı iyi olur.
Ölmemesi lazım.
Yapma kanka, sakın sakın. Hayır.
Kesip ölse okey de. Bakalım ne oluyor.
Yok kesin. Belki. Helal. Flash attı. Hadi lan.
Ne?
Hadi lan. Buraya gel lan. Buraya gel. Casio malı. Bir W daha lan Sylas. Bence güzel trade. Syndra'da şey de yok.
Evet evet.
V P bro.
Aldık.
Allah, Sylas iyi oynuyor. Ben atacağım ya teleportu.
Yine de T P atman lazım aynen.
Volibear'ın çünkü bilmiyoruz. Tel-, teleportu olabilir. Ben şöyle bir deneyeceğim ya. Yok.
Voley'e baktım ben. Kai'Sa'ya gitmeye gerek yok.
Tamam. Kan. Okey. Çıkalım.
Ezreal ölecek.
Ölecek, yapacak bir şey yok ona.
Salalım onu ya.
Aa, şeyi kırmasa belki ölmezdi.
Oynadık bu arada.
Çok gelirlerse.
Yavaştan. Aynen.
Bu ne yapıyor oğlum?
Bakıyorum.
Flash'ı yok.
Adama bir K vurdum bakayım.
Midbot oynayalım abi buradan. Flank'ten bir ulti atarsan kazanırız bütün fight'ları.
Evet. Ben para bekliyorum. Syndra'nın flash'ı yok bak. Onun da yok, evet onun da yok.
Yandan da flash yok. Bakacağım buna.
Hadi be Sylas. Normalde hep tutturursun. Ben daha farm almıyorum, full build'im.
Mid'de adamları itebiliriz biraz.
Kai'Sa'da Zhonya var ama ya. Sıkıntı.
O Ezreal ne yaptı?
Baktım lan Kai'Sa'ya. Baktım baktım baktım. Öldü öldü.
Alamadım restini. Bir geri çıkalım. O Darius'tayım.
Uğraşın. Darius Darius Darius.
Oynarız oynarız. Güzel.
Biter herhalde.
Deneyelim mi?
Bence deneyelim.
Cassio'nun flash ultisi var. Bir flash ulti atması lazım.
Syndra'nın flash'ı yok.
Geri çıktım.
Çok kötü.
İyi duruyor aslında. İyi iyi.
Bitti.
Tamam. Helal abi.
Bence bitiririz ya.
Biter biter.
Oh be.
Abi bu maç ben Ferrari'ye bindim oldu.
Gel. <laughs> Bozuk saat de günde bazen şeyi gösteriyor yani biliyorsun. Kai'Sa'yı ama çok yalandan bir öyle bir unutturdum kendimi, öyle bir koydum ki ultiyi. Adam dedi ki bu kırmızı çizgi nereden geldi? Bu ult fenalıktı yani.
<laughs>
Ne oldu Ezreal piçi top lane'e oynadık falan filan deyip ağlıyordu, gördünüz yani. Aha aha.